Tamam. Başlayalım.
Kızılcık Şerbeti'nin dördüncü sezonuna artık son günler kaldı ve gelen tanıtımlar heyecanı iyice arttırdı. Bu videoda cevapsız kalan tüm soruları tek tek ele alacak, bölüm başlamadan önce yaşanacak gelişmeleri benim anlatı tarzımdan çıkmadan sakin ama akıcı bir dille sizlerle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce Nursema ve Firaz'ın arası bozulmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca analizlerimizin devamı için ücretsiz şekilde abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz sezonu kabus gibi bir finalle kapatan Kızılcık Şerbeti, izleyiciyi hem duygusal hem psikolojik olarak yoran bir geceyle veda etmişti. Yeni sezonda ilk bölümde kısa bir zaman atlaması göreceğiz. Bu atlama karakter dinamiklerini yerinden oynatacak, bazıları olgunlaşırken bazıları daha da kırılgan hale gelecek. Özellikle Kıvılcım'ın zorlu doğum sürecini atlatıp bebeğini kucağına alması dizinin duygu eksenini yumuşatırken aile içindeki fay hatlarını görünür kılacak. Bir yanda yeni hayatın getirdiği umut, diğer yanda eski defterlerin açtığı yaralar. İşte bu karşıtlık sezonun ilk bölümlerine damga vuracak. Mustafa cephesine geldiğimizde sezon finalinde yaşattığı korku dolu anların ardından akıl hastanesine yatırıldığını görüyoruz. Burada bir rehabilitasyon süreci işleyecek. Ama bu sürecin ne kadar sağlıklı, ne kadar kalıcı olacağı kocaman bir soru işareti. Çünkü yalnızlık duygusu, pişmanlık ve öfke döngüsü Mustafa'nın en belirgin savrulma noktaları. Nursema ise abisini en yakından takip eden, en sık ziyaret eden ve onun yalnızlığına dayanamayan kişi olacak. Nursema'nın Mustafa'yı eve getirme konusundaki ısrarı aile içindeki ilk kıvılcımı çakacak. Herkes henüz erken, risk büyük derken Nursema kalbinin sesini dinleyecek. Benim sezgim Mustafa'nın çok geçmeden hastaneden çıkacağı ve ev ortamına döneceği yönünde. Fakat bu dönüş beklenen huzuru değil, yeni badireleri beraberinde getirecek. Neden mi? Çünkü evin içinde Işıl gerçeği var. İyi ile kötünün sınırını kendince yeniden yazan, manipülasyonun dilini çok iyi kullanan bir karakter. Işıl'ın küçük cümleleri, ima ettiği ihtimaller ve zekice kurguladığı tesadüfler Mustafa'nın zaten kırılgan olan psikolojisini daha da bozabilir. Böyle bir tabloda suçu yine kimin üstleneceği az çok belli. Nursema, ailesini korumaya çalıştıkça hedef tahtasına oturtulan, iyi niyeti suistimal edilen Nursema'nın yükü yeni sezonda daha da ağırlaşacak. Nursema'nın dönüşümüne ayrıca dikkat çekmek istiyorum. Pek çok izleyici gibi ben de son dönemde onun annesi Pembe'ye giderek benzemeye başladığını düşünüyorum. Bu benzeşme değerler dünyası açısından değil, refleksler ve kontrol ihtiyacı açısından okunmalı. Acıyla başa çıkmak için duvar ören, duvar ördükçe sertleşen bir Nursema. Bu hal Firaz'la arasındaki dengeleri bozabilir. Öte yandan kardeşlerin annelerini kaybetmesi başta Mustafa olmak üzere tüm aileyi derinden etkiledi. Dışarıdan bakıldığında en sağlam çıkan gibi görünen Fatih bile işi gücüyle meşgul olurken ansızın gelen bir cümleyle, bir fotoğrafla, bir koku ile o yası en derininde hissediyor.
Yasın dalgaları bazen sahili öper, bazen kıyıyı aşındırır. Bu sezon dalgalar daha sert vuracak gibi. Gelelim merak edilen noktaya. Firaz ve Nursema. Firaz'ın bazı sözleri Nursema'da derin yarılmalar yaratacak. Güven duygusu zedelendiğinde akıl olmayan ihtimallerin peşine düşer. Işıl'ın dolduruşları da tam burada devreye girecek. Ya gerçekten bir şey olduysa sorusu Nursema'nın zihnini kemirecek. Firaz'ın sadakatine dair kuşkular büyüdükçe Nursema'nın tepkileri de sertleşecek ve bu gerginlik bir noktada Firaz'ı patlatacak. Peki bu patlama bir kopuşa mı evrilir yoksa uyarı atışı olarak kalır? Şimdilik çizilen resim bir eşiğe sürüklenme. O eşiğin ardında ya birlikte iyileşme var ya da geçici bir ayrılık. Peki Doğa ve Firaz arasında bir aşk mı göreceğiz? Fragman dili, kısa planlar ve bakışlarla izleyiciyi bu ihtimal üzerinde düşündürüyor. Ancak iki karakterin geçmişleri ve etik pusulaları bize net bir şey söylüyor. Doğa, geçmişte yaşadıklarından ötürü bir başkasını aldatmanın acısını derinden bilen biri. Fatih'i aldatmaz. Böyle bir çizgiyi kolay kolay geçmez. Firaz ise uzun süredir her fırsatta Nursema'ya bağlılığını, sevgisini, sadakatini gösteriyor. Bu iki profilin yasak aşk kurgusuna gönüllü biçimde yürümeleri karakter mantığına uymuyor. O halde ekranda gördüğümüz Işıl'ın fitne tohumları ile büyütülen bir algı çalışması, diğer bir deyişle olaydan çok olayın algısı ve bu algı ailede yıkıcı sonuçlar doğurabilecek kadar güçlü. Işıl'ın yeni sezondaki hedefinin doğrudan Doğa olacağını düşünüyorum. Doğa'nın güvenini kazanıp onu Firaz ve Nursema cephesinde patlayacak krizin içine çekmek Işıl için iki hamlede mat planı gibi. Küçük yanlış anlaşılmalar, ustaca kurgulanmış tesadüfler ve ben olsam dikkat ederdim tarzı cümlelerle Doğa'nın zihni bulandırılacak. Sonunda hiçbir şey yaşanmamış olsa bile yaşanmış gibi görünen bir tablo yaratılacak. Bu tablo Ünal ailesinin kırılgan dengelerini yerle bir edebilir. Yine de benim öngörüm şu: gerçekler sezon ortasına kalmadan peyderpey ortaya saçılacak ve Işıl'ın hikayesi tırmanarak geldiği noktadan hızla düşüşe geçecek. Fitnenin hükmü hakikatle karşılaştığında uzun sürmez. Yeni sezonda dikkat çeken bir diğer isim Asil. Daha ilk adımıyla Ünal ailesinin iş dünyasındaki dengelerini bozdu. Kendine güveni yüksek, risk almayı bilen ve oyunun kurallarını ben koyarım diyebilen bir profil çiziyor. Fatih'le sık sık karşı karşıya gelecekleri çok açık. Hatta Asil'in şirkette sözün en çok kendisinde olmasını isteyeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bu çekişme ilk başta profesyonel gibi görünse de zamanla kişisel bir hesaplaşmaya dönüşebilir. Çünkü Asil karşısındakinin sınırlarını zorlamayı seviyor. Fatih'in doğru hamlelerle yükselişe geçmesi Asil'i daha saldırgan, daha tehlikeli kılabilir. Burada enteresan bir ihtimali de not düşelim. Işıl'ın otel odasında görüştüğü gizemli kişinin Asil olma ihtimali. Eğer bu bağlantı doğrulanırsa dizide iki karanlık menteşe, biri aile içi entrika, diğeri şirket içi iktidar mücadelesi tek bir eksende birleşir.
Bu da hem evde hem işte baskının artması anlamına gelir. Böyle bir senaryoda Fatih hem şirketini hem ailesini korumak zorunda kalır ve bu yük onu daha keskin, daha stratejik kararlar almaya iter. Bu arada Asil'in daha gelişiyle Nursema'da yarattığı bu adam tehlikeli hissi boşuna değil. Nursema'nın sezgileri güçlü bir karakter ve bu sezgiler çoğu zaman ona doğru yolu gösteriyor. Yeni sezonda ikilinin sık sık karşı karşıya geleceğini ve bu yüzleşmelerin Firaz'ın tercihleriyle daha da katmanlanacağını düşünüyorum. Hatta belli şartlar oluşursa Asil Nursema arasındaki gerilim bir hikayeye evrilebilir. Ama bu hikaye romantik bir eğriden çok güç ve kontrol savaşı olarak ilerler. Kıvılcım cephesinde anne olmanın getirdiği dinginlik ve sorumluluk duygusu var. O evin sıcaklığını ve güvenini büyütmek isterken dışarının soğuğu sürekli içeri sızıyor. Dizi dili bakımından Kıvılcım'ın sahneleri sezon başında bize nefes aralığı sağlayacak. Ama unutmayalım, her nefes aralığının hemen arkasında daha sert bir sahne gelme eğiliminde. Bu zıtlık ritmi dizinin temposunu diri tutuyor. Üstelik Kıvılcım'ın anneliği bazı karakterlerin iç dünyasında da yumuşatıcı bir etki yapacak, kırgınlıkları konuşmaya, yaraları deşmeden sarmaya alan açacak. Fatih'ten söz etmişken şunu belirtelim. O, yasın gölgesinde bile iş disiplinini elden bırakmayan bir figür. Şirkette aldığı inisiyatif, aile içindeki aradığı dengeyi de besliyor. Fakat karşısında Asil gibi agresif bir oyuncu varken sakin güç olmak yetmeyebilir. Bu yüzden Fatih'in bu sezon gerektiğinde masaya yumruğu vurduğu, gerektiğinde bir adım geri çekilip rakibini kendi ağırlığıyla düşürdüğü anlar göreceğiz. Dengeyi kurarsa kazanan taraf olabilir. Aksi halde Asil'in kurduğu satranç tahtasında piyon gibi sürüklenme riski var. Pembenin gölgesi Nursema'nın omzunda bir ağırlık. Annem böyle yapardı ile ben nasıl yapmalıyım arasındaki salınım Nursema'nın her kararına sirayet ediyor. Bu salınım uzaklaştıkça Firaz'la aralarındaki ilişki eş olmak ile rol üstlenmek arasında gidip geliyor. Işıl'ın müdahaleleri de eklenince iletişim kanallarının kısa devre yapması an meselesi. Bu nedenle Firaz Nursema hattında açık ve dürüst konuşmalar belirleyici olacak. Eğer bu iletişim kurulursa Işıl'ın kurduğu sahte senaryolar birer birer çöker. Kurulamazsa küçük bir kıvılcım büyük bir yangına dönüşür. Toparlayalım. Yeni sezonda entrika eksik olmayacak. Ama sadece entrikadan ibaret bir sezonda izlemeyeceğiz. Karakterlerin iç hesaplaşmaları, yasla başa çıkma biçimleri ve aidiyet arayışları öykünün omurgasını güçlendirecek. Işıl'ın ektiği nifak tohumları bir süre filizlenecek, aileyi sarsacak. Fakat hakikat gecikse de gelip kapıyı çalacak. Benim öngörüm sezon ortasına doğru Işıl'ın maskesinin düşeceği, Asil'in ise hem şirkette hem aile çevresinde daha görünür bir tehdit olarak yükseleceği yönünde. Doğa ve Firaz arasında görüntüde var, gerçekte yok bir kriz yaşanacak. Bu kriz aileyi yıpratsa da kalıcı bir kopuş üretmeyecek. Mustafa cephesinde ise hastane süreci sonrası evde kontrollü bir dönem başlayacak. Fakat bu kontrol Işıl gibi bir değişken varken her an bozulmaya açık.